Şşt! Bitmedi mi hala bunların dersi?
Ne bileyim, hayvan da sıkıldı. Şimdi fırlatıp atacağım ha. Saatler olsun. Yaptım mı her bir şeyini?
Teşekkür ederiz amcası, yaptı her şeyini.
Madam ne zaman gidiyor Halis?
Pazartesi günü gidecek efendim, Allah kısmet ederse.
Oh hadi hayırlısı.
Uçakla yollamayın sakın. Bizim bir arkadaş vardı, oğlunu yollamıştı, böyle benzetmek gibi olmasın.
Anam.
Cafer efendi ne diyor o?
Yok bir şey dediğim adam. Abuk subuk konuşuyor işte.
Oo, guten Tag madam.
Guten Tag efendim.
Kız Yavuz bana mı hava atıyor öyle?
Ablacığım söyleme şu kızı, fena olacak. Bu vatandaşa son ihtar ona göre.
İyi anladık.
Buyurun.
Hah Cafer orada mısın? Yardım et Yavuz Bey'e.
Buradayım efendim, buyurun.
Vay yavru, sıkıldın mı kucakta?
Sıkıldı efendim beklemekten.
Vah canım vah. Sen de biraz gezdirseydin ya küçük bey evladım öyle kucakta tutacağına.
Gezdik efendim.
Prens, gel babana yavrum.
Buyurun. Ha, prens, hakiki prens.
Ah evladım nazar değecek. Efendim Sefa ile yine beklerim.
Geliriz komşum, eyvallah.
Aman aman istemez. Deliler evi gibi bayılttı.
Buyurun.
Arsa ofisi açmış Halil Efendi, haberimiz yok.
Daha yeni. İşini bilir o. Bu zamanda inşaatta para.
Bilir evet. Bir biz kaldık böyle emekli maaşına. Emlak komisyonculuğu mu yapsak ne yapsak? Büyük hanım da kuruş koklatmıyor. Aa, nereden geliyor bunlar böyle?
Gezmeden. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Montum nasıl?
Yeni mi? Güle güle giyin, pek yakışmış.
Sağ ol. Sevim aldı.
Belli canım, sırtında paralansın.
Her şey ateş pahası Sabri Bey. El sürülecek gibi değil. Şöyle bir bakalım diye çıktık, battık. Vallahi battık.
Öyle efendim öyle. Allah kolaylık versin fakir fukaraya.
Hadi Sevim, gidelim evimize, açalım şunları. Merak ediyorum.
Buyurun.
Görüyor musunuz? Duramıyor yerinde çocuk gibi.
Duramıyorum Sevim. Biz de yenilendik. Hakkımız değil mi? Dikiş dikiş.
Hakkınız efendim hakkınız. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kaldır şunları Sevim.
Ne yapıyorsun Cemil, şaşırdın mı?
Bırak Sevim, çalışma bugün. Gezelim biraz.
Olmaz Cemil, müşteri bekliyor.
Beklesin bırak. Kalk hadi.
Ay nereye gideceğiz şimdi?
Nereye istersen. Hava güzel, gezdireyim biraz seni.
Ben de isterim ama.
Aması maması yok Sevim. Patladık dikiş dikiş. Hadi yürü.
Para da yok.
Olmasın. Kırlara gideriz. Bugün tatil. Ben gezeceğiz diyorum, gezeceğiz. O kadar. Benim adım Cemil.
Hadi bakalım.
O kadar. Dikiş mi diktirin böyle haldır haldır karıma?
Ay ne oldu Cemil? Evlilik yıl dönümümüz falan mı yoksa ben mi unuttum?
<laughs> Hadi. Cafer. Şşt, Cafer dedim, duymuyor musun?
Duyduk duyduk.
Nereye böyle?
Şöyle bir bakınacağım.
Manava mı?
Uğrarım belki.
Kızıl'dan izin aldın mı?
Sıktın ha. Tabii canım.
Habersiz tüyme söylerim. Erik getir biraz bana manavdan.
Olur.
Ekşi olmasın. Şöyle kütür kütür, tamam mı? Can eriği.
Tamam tamam.
Çengelköy salatalığı çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Ne severim, getir biraz, duydun mu?
Tamam duyduk duyduk.
Güzel konuş benimle. Manav oldum diye öyle çalım yok. Duydun mu?
Dua et bana Sevim teyzeciğim. Çeçenler uçağı kaçırmasınlar.
Sağ salim gider gelirsin inşallah. Hadi.
İnşallah teyzeciğim. Cemil amcacığım yazdın mı istediklerini?
Yazdım. Senin bunlara ilave edeceğin başka bir şey var mı Sevim? Viski, sigara, çikolata, piro.
Saçmalama Cemil. Ver şunu bana. Burada var hepsi.
Getiririm teyzeciğim, ne var? Sevgilime de getireceğim zaten.
Olur mu canım, ne ayıp.
Getirsin Sevim, bırak, adettir. Bunlar Alman. Kaç para tutacak?
Ver oğlum şunu bana.
Teyzeciğim vallahi senin de istediğin bir şey varsa.
Yok Halis'cim, ne olacak? Güzel güzel git gel sen.
Cemil amcacığım alasma aldık.
Güle güle aslanım, bizi unutma.
Unutur muyum amca?
Ha öyle. Almanya'ya gider gitmez hemen havalara girme.
Annesi bekliyor Cemil, tutma çocuğu.
Konuşuyoruz teyzeciğim yumuşak yumuşak. Gelişme kursunda belki bir kıza da aşık olurum ha Cemil amca.
Almanlar yaramaz. Bak babanın annenden çektiklerine.
Ne söylüyorsun Cemil?
Çok çekiyor teyzeciğim, haklı. Almanlar yaramaz. Bulurum ben kendim öyle ateşli İspanyol falan.
Halis! Ne yapıyor bu?
Adam kim bilir daha neler ısmarlıyor.
Tövbe.
Aldı mı yanına benim listeyi?
Ha, buyurun bakalım.
Aldı gözüm aldı.
Bir şey daha yazdıracağım ona.
Aa.
Halis!
Geldim babacığım. Öptüm aile teyzemi de.
Hadi tertip, seni bekliyoruz.
Su dökeceğiz arkandan.
Sağ ol gözüm.
Siz de sağ olun. Hayırlı yolculuklar.
Bıraktın bizi gidiyorsun be tertip.
Ne yapalım? Dileğe iyi bak.
Hadi evladım selametle. O diyapazonu bulursan çok makbule geçecek.
Ha. Bana bir de konyak al. 5 yıldız, tamam mı?
Ay vallahi bayılacağım.
Yürü Ulviye, bir taksi çağır gözüm.
Taksi! Taksi!
Durdu durdu. Konyağı unutma.
Zıkkım içesice.
Anam Türkan Hanım.
Aa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hürmetler hanımefendi.
Gidiyor musun Halis'cim?
Gidiyor evet Türkan Hanım teyzesi.
Hadi bakalım.
Öpeyim Türkan teyzeciğim.
Ben de seni öpeyim. İyi yolculuklar.
Hadi hayırsız koy şunları bagaja.
Hemen amca.
Halis memnun musun bu yolculuktan?
Memnunum ama teyzeciğim, sevgilimi özleyeceğim. Onu bir daha görmek istiyorum.
Ne saçmalıyorsun sen yine sevgilim mevgilim?
Dileği bir daha görmeden gitmem baba.
Hadi oğlum uçağı kaçıracağız hadi.
5 dakika hani bir öpeceğim.
Öpsün hadi öpsün. Vaktiniz varsa.
Hadi bin hayırsız. Bin.
Atla sen de baba.
Halt. Babalar atlamaz.
Hadi ama Davut hadi.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Konyağı unutma konyağı.
Derdi zoru içki ayyaş. Bizim diyapozonu evladım, diyapozonu.
Sen de bakıyorum konyak viski peşindesin Cemil Bey.
Bizde adettir. Hediye getirilir bir yere gidilince.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasıl oldu teyze?
Öyle efendim, bildiğiniz gibi. Şuur gidip geliyor.
Bir bakalım.
Buyurun efendim, şeref verirsiniz. Gerçi ben kendileriyle konuşmuyorum ama.
Küs mü bunlar yine?
Kavga etmedikleri gün mü var Türkan abla?
He. Buyurun. Öğretmenin iyi dinle mi kızım? Hiçbir şeyi kaçırma. Hadi bakayım.
Paranı da sahip ol kızım, düşürme sakın.
Aman ha.
Hadi bakalım okusun da başbakan olsun.
Allah göstermesin. Dua ettiği şeye bak.
Doktor olacak o Cemil Bey amcası, doktor.
İnşallah.
İyi günler.
İyi günler. Araba yok mu bugün?
Yok. Özge abla doğum yapacak da annemlere lazım.
Aa, hadi hayırlısı, geldi mi vakit?
Dün hastaneye yatırdılar. Sezeryan'la.
Şu 9 ay ne çabuk geçiyor be.
Sevim, Şükrü Bey'in yeğeni doğuruyormuş bugün.
Doğuran yeğeni değil. Yeğeninin karısı karısı.
He, sarhoş. Yalan yanlış konuşuyor işte.
Buna haber olsun da.
Hadi iyi günler.
Güle güle.
Tabanvayla mı gidiyorsun bugün delikanlı? Vermedin mi babanın arabayı?
Bak şimdi. Yahu sana ne?
Yarasını deşiyor zorla çocuğun.
Ben almadım. Onlara lazım.
Biz de yedik. Duyduk yukarıdaki patırtıyı.
Ne olmuş yine?
Hiç canım. Araba yüzünden babasıyla atışmışlar yine anlaşılan.
Ha. Ondan mı bu çalımı küçük beyin? Selam sabah yok.
Her sabah birbirlerine geliyorlar baba oğul Sabri Bey. Kızı da hastaneye kaldırmışlar.
Hastaneye mi? Ne olmuş, yaralama falan mı?
Yok canım aman Bilge Hanım değil. Özge Hanım doğum yapacakmış da.
Ha, hadi hayırlısı.
Hadi Gül, siz de geç kalmayın.
Hadi kızım Allah'a ısmarladık de amcalara.
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol amcası.
Nasıl, alıştı mı bari okula?
Biraz daha iyi. Annesinin arkasından ağlıyormuş yine ama. Kızım aman öğretmenini iyi dinle ha. Para döküyoruz bu kadar. Defteri, kitabı, beslenmesi.
Sen de böyle ağlarsan biz ne yapacağız acaba? Manav oldun manav.
Bize bir şey bıraktığı yok kör olayım Sabri Bey. Lafından başka yani.
Hadi hadi yemin etme. Daire alıyormuşsunuz arkadaki bloklardan, duyduk.
Aa tövbe. Kim söylemiş? Şerefsiz mi iftira?
Sevim! Duydun mu? Caferler arkadaki bloklardan daire alıyormuş.
Anam. Bizi şunun diline düşürme bari Sabri Bey be.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz evladım. Gözümüz yok, alın Allah versin.
Şimdi para bunlarda Sabri Bey, bunlarda alırlar.
Gözün çıksın.
Bizim gibiler de çoluk çocuk dama çıkıp intihar ediyor. Görmüyor musun televizyonları?
Of, yine başladı felaket tellallığına.
Kendisi felaket efendim.
Tamam hadi. Hiçbir yeri kirletmek yok. Seninle yürüyeceğiz öyle yumuşak yumuşak.
Ha, geldi sapık.
Vay, guten Tag tertibim.
Guten Tag Cafer amca. Sen nasılsın amcacığım?
İyi evladım çok şükür. Köpek mi gezdiriyorsun?
Almanya'da böyle Sabri Bey amca. Kakasını çişini hemen temizliyorlar.
Aferin aferin, ne güzel.
Medeniyet bu işte canım. Kurban oldum. Değişti amcası, çok değişti. Almanya yaradı tertibime maşallah.
İnşallah iftihar ederiz.
Teyzem nasıl?
O da iyi evladım çok şükür. Niye sordun?
Hiç amcacığım, niye sorayım? Hatır hatır. Selam söyleyin.
Teşekkür ederim.
Çok değişti vallahi.
Büyük teyzemin de ellerinden öperim.
Eksik olma evladım. Allah Allah.
Öyle öyle. Gidip geldikten sonra çok farklı. Halis!
Efendim amcacığım.
Ne zaman geliyor senin Alman psikolog?
Bekliyoruz. Annem davet etti ama.
Kadın mıymış bunun doktoru?
Kadın kadın. Çok da güzelmiş.
Oh hadi bakalım. Tasallut etmesin de. Belli olmaz bunun sağı solu.
Benim Almanya'da yaşamam lazım Gülsüm abla. Orada ne güzel özgürlük var. İstediğin zaman yatıyorsun, istediğin zaman kalkıyorsun. İstediğin kadar çikolata muz ye. Kimse karışmıyor. Ondan sonra kızlarla ne güzel öyle arkadaşlıklar filan.
Ağladı mı yine kız?
Ağladı biraz.
Okumaz o kız. Sen onu bir hocaya göster, üflesin.
Allah Allah. Niye okumuyormuş?
Üfürmekle olmaz Cemil amca. Benim gibi uyum kursuna gitmesi lazım.
Güle güle. Hayırlı işler.
Neyse canım, olmazsa atlarız şimdi bir taksiye. Hanımla 15 dakikaya kadar oradayız. Gelmedi eşek herif. Hadi canım görüşürüz, öptüm tak.
Tak taklar gidiyor Sevim.
Allah Allah, buna da ne oluyorsa?
He, her lafın içinde sarhoş. Nerede kaldın Gül?
Bekledim biraz Cafer ancak.
Ağladı mı yine?
Ağladı ağladı.
Neymiş bu yeni iş? Ödediniz mi katilin borcunu?
Anam.
Allah Allah, sana ne kardeşim?
Hesap mı vereceğiz şimdi sana burada herkesin önünde Cemil Bey?
Sinirlenme Sedat amca. Hadi git işine öyle yumuşak yumuşak. Almanlar öyle yapıyor.
Nasıl sinirlenmezsin kardeşim? Baksana şunun sorduğun şeye.
Duyma Sedat'cığım, gidelim, geç kalıyoruz.
Hadi Sedat Bey, uyma şu sarhoşa. Hadi.
Hadi.
Hasbinallah.
Tabii cevap veremezsin işine gelmeyince.
Bakın hava pırıl pırıl maşallah. Hiç öyle sonbahar gibi değil. Ayla Hanım, getiriyor musunuz sandalyeyi? Ha Sedat Bey, sizi gördüğüm iyi oldu. Gidiyor muydunuz?
Gidiyoruz efendim. Evet işimiz var. Hayati bir konu. Ne var, bir şey mi söyleyeceksiniz?
Evet efendim, söylemem lazım. Bizimki de hayati.
Neymiş efendim?
Apartmanın müşterek masrafları efendim. 2 aydır ödemiyormuşsunuz.
Ah! Ödemedin mi Sedat?
Bir dakika hayatım, bir dakika. Kim uyduruyor? Nasıl ödememişim?
Evet efendim, ödememişsiniz. Türkan Hanım söyledi. Vallahi bu gidişle doğalgazı da keserler. Kış ortasında ayazda kalırız. Hidrofor bozuk, asansör sakat.
Ah Sedat, ah!
Yahu dur kardeşim. Yahu sana ne oluyor kardeşim? Sen yönetici misin şimdi? Bırak biz onu Türkan Hanım'la konuşalım.
Türkan Hanım bu işleri bana devretti maalesef efendim. Kendisi meşgul olamıyor işlerinin yoğunluğundan.
Kocama devretti efendim. Tabii o kadar yoğun işi olan birini seçerseniz apartmanı yönetici olarak.
Şirket kuracağına borcunu önce ödesen borcunu.
Yahu siz benim başıma bela mısınız be kardeşim?
Ne yapıyorsun Sedat, geç kalıyoruz.
Bırak Serpil'cim bırak.
Sedat Bey ne yapıyorsunuz?
Şerefsizim parçalarım gelirsem oraya.
Sedat!
Yettiniz be ha!
Bırak Sedat amca. Herkes özgürce düşüncesini söyleyecek. Almanya'da böyle.
Yürü yürü. Vodka mı aldın?
Ha, kokusu olsun dedin ya.
Aferin.
Aman çek şunu kurban olayım kimse görmeden.
Şimdi bakarım ben onun icabına.
Aman yavaş yavaş. Sarhoş falan olma da yenge anlamasın.
Kimse bir şey anlamaz. Benim adım Cemil.
Aman.
Cafer.
Anam buyurun.
Kızım nerede kocan? Ekmek bekliyoruz. Sevim işe gidecek.
Ne bileyim, biz de onu bekliyoruz. Çeneye daldı herhalde.
Oo maşallah. Triportörle çıkıyor servise artık beyefendi. Çok şükür gelebildiniz.
Geldik geldik.
Nerede kaldın Cafer? Seni bekliyoruz.
Bakkala ortaklık teklif ettim Gül.
Ortaklık mı? Aa, şaşırdın herhalde. Hangi işe yetişeceksin?
Olacak göreceksin. Para makinesi gibi. Vallahi oturduğun yerden tıkır tıkır. Hadi benim güzel kızım. Ağlama sakın değil mi? Mahcup etme bizi. Ye bunları.
Saygılı ol Cafer Bey, saygılı. Kolumuz koptu, bekliyoruz burada.
Kız okula yetişecek Cemil abi kusura bakma.
Abi yok, abi yok. Cemil Bey. Sevim de işe yetişecek. Ver şunları.
Buyurun.
Sevim 3-4 saat yok. Duydun mu?
Duydum.
Bakma öyle yüzüme aval aval. Anlasana.
Anladım. Kaç şişe?
Evdeki bütün rezervler imha. Çöl fırtınası gibi. Ona göre.
Okey. Çek.
Neymiş o okey? Bir am alıyorsun yine o baykuşa.
Yok canım. Alacağımdan falan değil. O söylüyor.
Rezil herif. Sevim Hanım katiyen buna bir şey almayacaksın demedim sana.
Tövbe valla. Bir şey alacağım yok.
Sus sus! Yemin etme. Saat 8'e 25 var. Bu saatte mi yapılır servis? Başladın gene sen dalgacılığa.
Ne dalgası efendim? 2 dakikada gecikmeyecek miyiz artık? Aa iyi valla. Her iş tamam. Temizlik yapıldı. Hidrofor asansör yapıldı. Tıkır tıkır çalışıyor. Daha ne? Sıfır hata.
İşine bak hadi işine. Sen pek dillendin bakıyorum son günlerde. Getir ekmeği gazeteyi.
Aa geldin mi Sevim?
Geldim. Sen burada mısın?
Buradayım Sevim, nereye gideceğim? Kapıyı da üstümden kilitledin.
Hayır, pencerede göremeyince.
Ne işin var pencerede Sevim? Muhatabım o insanlar benim. Oturdum dikişimi diktim.
Aferin.
Bitti bak hepsi. Temizlik de yaptım.
Ne zahmet ettim, ben yapardım.
Olur mu Sevim, hayat müşterek.
Sen beni hep böyle kilitle üstümden git.
Kilitliyim mi?
Evet Sevim. Bak insan ne kadar verimli oluyor.
Sende bir şey var Cemil.
Ne olacak Sevim, zımba gibiyim. Bak dikişimi bitirdim, temizliğimi yaptım.
İçki mi içtin sen?
Aa, ne içkisi Sevim? Evde bir damla içki bıraktın da sanki. Kokla.
Kokmuyor.
Hı, gördün mü? Öpeceğim.
Öp bakalım.
Vallahi sen beni her gün böyle kitle Sevim. Ekmek geldi Sevim. Hadi hemen yiyelim de git sen.
Pek telaşlısın bakıyorum. Bu ne Cemil? Ben sana sepetle alışveriş yapılmayacak demiyor muyum? Atacağım bu sepeti.
Niye atıyorsun Sevim?
Atıyorum. Her türlü melanet o sepetten geliyor bu eve çünkü. Gidiyorum diye de çok heveslenme. Kapıyı üstünden kilitleyeceğim.
Daha neler artık.
Görürsün bak.
Sıkılırım Sevim.
Sıkıl. İçip zom olacağına sıkıl patla.
Böyle beni özgürlüğümü kısıtlayamazsın Sevim.
Öyle bir kısıtlarım ki toplayamam seni birhanelerden.
Evde de sıfır alkol, temizledin hepsini. Bırak da evde içeyim bari.
Bitti. Alkol yok bu evde, yasak. Canıma tak etti artık.
Kapıyı falan kilitleme Sevim. Çılgın mısın? Yangın mangın çıkar.
Hiçbir şey çıkmaz. Otur. Bak işte bırakıyorum sana, oyalanırsın.
Bana böyle çocuk muamelesi yapma Sevim. Bozuluyorum bak. Sevim, aç şu kapıyı. Atarım vallahi buradan kendimi aşağıya.
Kapat o pencereyi, gir içeri çabuk Cemil. Rezil olmayalım millete.
Olalım. Vallahi atarım.
Saçmalama Cemil abi.
Sevim, aç şu kapıyı diyorum. Bak, dinliyor mu? Canavar kadın.
Olay var baba.
Ne olmuş gözüm?
Yenge baykuş üstünden kilitleyip gitmiş, atarım kendimi diye tehdit ediyor.
Ne? Delirmiş mi bu?
Deliler apartmanı ustam. Akıllı birini göstersene bana. Bıktım, bıktım vallahi.
Bu boşanma sebebidir Sevim. Tamam, veriyorum mahkemeye.
Gitti gitti, boşuna konuşma.
Bak bıraksam annen de seni kilitleyecek böyle.
Boşanmazsam vicdansız kadın.
Çok yanlış bir şey yapıyorsun Davut. Getir o çocuğu buraya. Çabuk getir.
Anam.
Ben kendi irademle gidiyorum anne. Bağırma bağırma.
Yürü oğlum yürü.
Davut, son defa söylüyorum, duyuyor musun? Bu çocuğun programını bozamazsın. Davut!
İşte hepiniz şahitsiniz. Hürriyetimi kısıtladı canavar kadın. Veriyorum mahkemeye. Duydunuz mu? Veriyorum mahkemeye.
Ne oluyor?
Sevim Hanım kitleyip gitti.
Oh iyi etmiş. Ne yapsın kadıncağız? Bu Alaman bozuntularına ne oluyor?
Usta oğlunu işe götürüyor. Madam ona bozulmuş galiba.
İşe mi? Halis evladım. Ne güzel org çalışıyorduk. İşte nereden çıktı şimdi Halis?
Yazıklar olsun Davut.
Hakikaten yazık hanımefendi. Tam şu çocuğu müzikle tedavi ederken.
Çilingir bulun bana. Duyuyor musunuz? Eğer bir saate kadar bu kapı açılmazsa atarım kendimi aşağıya.
Aman aman aman.
Duydunuz mu?
Duyduk duyduk.
Bırak ama bu kaçıncı tehdit? Atabilir mi? Atsa da keşke kurtulsak.
Anam. Buyurun.
Nereye böyle?
Babamlara Türkan abla.
Aa, hadi bakalım. Kız sen hep önlükle mi geziyorsun böyle?
Törenden sonra üstünden çıkaramadı ki Türkan Hanım.
Sevdi okulu o zaman.
Sevdi sevdi.
Daha pek alıştı denmez ama.
Okuyacak okuyacak Türkan Hanım teyzesi.
Okuyacak tabii.
Kızıl gidiyor Sevim.
Bak şu terbiyesize.
Sabahtan beri içiyor Türkan abla.
Hayrola Cemil Bey, izinli misin bugün?
İzinliyim. Benim adım Cemil. 10 Kasım'da içerim.
Oh, buldu bahanesini.
Onun için içiyorsan yarasın. Bir kadeh de benden.
Sağlığına.
Hah, ben de size bakmıştım. Gidiyor muydunuz Türkan Hanım?
Ne vardı?
Kayınvalidem efendim.
Önemli mi?
Yine abuk sabuk konuşmalara başladı efendim. Şuuru bir gidip bir geliyor. Şuna rica etsem bir baksanız zahmet olacak ama.
Benim bakmamla bir şey olmaz Sabri Bey. Bir nöroloğa göstermek lazım. Size bir MR çektirelim diyorum, oralı olmuyorsunuz.
Çektiririz efendim. Oralı olmaz mıyız? Çektireceğiz tabii. Şu 3 aylığımızı alalım.
Adamın derdi imanı para.
Hayır, şimdilik idareten şu sizin eldeki numune ilaçlardan birkaç tane verebilirseniz belki.
Esirgediğimden değil ama olmaz öyle ezbere ilaç Sabri Bey. Yarın görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle de doktor teyzene. Güle güle.
3 tane kurtlu ilacı çok gördü bize hanımefendi. Aman ne kıymetliymiş. Bir daha bir şey istersem.
Doktor teşhis koymadan veremez öyle ilaç Sabri Bey. Sorumlu olur, ne yapsın?
Aman sen de tıp otoritesi kesildin başımıza. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Kayınbabamlara.
Sabri Bey. Bu üçüncü. Leblebiyle öyle güzel gidiyor ki. Sindire sindire.
Benim kızım da seneye o 5. sınıftaki ablası gibi şiirler okuyacak inşallah.
İnşallah.
Bitti mi tören?
Bitti bitti, çok güzel oldu.
Ağladık vallahi Cemil abi.
Abi yok Cemil Bey.
Biz de ağladık. Anıtkabir'deki töreni izledik Sevim'le televizyondan. Sevim rakımı koyacak, beyaz leblebi de aldı.
Oh yaşadın.
Ben her 10 Kasım içerim rahmetliye. Benim adım Cemil.
İçsin de ayyaş. 10 Kasım bahane.
He.
Bulmuş öyle melek kalpli kadını.
Katil seni arıyor.
Ha? Anam ne istiyor acaba?
O Sedat denen dolandırıcının peşinde herhalde.
Evdeler onlar Sabri Bey. Tatile gitmiş numarası yapıyorlar.
Evdeler evdeler. Banyolarından sesler geliyor.
Ana nasıl duydu oradan?
Her şeyi duyar baykuş. Hadi çık da görün şu haydudu, seni bekliyor.
Baş üstüne.
Gel kızım gel.
Nişanlını mı bekliyorsun?
Evet, merhaba efendim.
Merhaba. Şükrü Bey'in damadı geldi Sevim.
Sevim'in nesine gerek acaba?
Senin kayınvalide gitti oğluyla.
Biliyorum.
Reklamdan iyi para almışsın ha. Helal olsun.
Daha almadık, alacağız.
Ben de ufak ufak götürüyorum.
Afiyet olsun.
Her 10 Kasım'da içerim. Serbest. Beyaz leblebiyle.
Oo.
Aydın abi merhaba.
Vay Halis, merhaba. Nasıl gidiyor uyum çalışmaları ha? Kızlar falan he?
Kızlarla aram çok iyi Aydın abi. Geziyoruz öyle yumuşak yumuşak. Şimdi baleye gideceğiz babamlarla.
Bale mi? Aferin be.
Tertibi bekliyorum, o da gelecek. Sen?
Bilgiyi bekliyorum.
Ne güzel gezersiniz siz de öyle yumuşak yumuşak.
İndi indi.
Aydın beklettin mi? Affedersin canım.
Olsun hayatım.
Öpüşüyorlar Sevim.
Tek tek insene oğlum şu basamakları. Bağırtma beni.
Tek tek iniyor çocuk Davut. Çok öfkelisin.
Öfkeliyim evet. Bu sene de bu çıktı. Bir hafta sonu evimizde oturamıyoruz.
Almancılar gezmeye gidiyor Sevim.
Almancı yok burada gözüm. Hepimiz Türk'üz. Söyle böyle hatırını kırarım.
Söyle böyle amca. Konsere gidiyoruz. Kızdırma babamı. Ne güzel oratoryo.
Tövbe.
Sinirlenme Davut. Adam sarhoş. Ne dediğini bilmiyor.
Demesin öyle.
Halis bir taksi çağır yavrum. Geç kalıyoruz.
Duydun mu tertip?
Ben gelmesem be tertip hiç açmıyor ya.
Annem duymasın bir daha hiçbir yere götürmez vallahi.
Ben de rakımı içiyorum.
Zıkkım iç.
Her 10 Kasım içerim. Serbest. Beyaz leblebiyle.
Koroda çok güzel kızlar varmış tertip.
Ne yapayım?
Ne güzel dinleriz öyle yumuşak yumuşak.
Taksi.
Baba atla.
Al. Babalar atlamaz. Güzel konuş patlatırım ha.
Yok patlatmak Davut. Bin demek istedi. Lütfen biner misin?
Hah. Her 10 Kasım böyle. Benim adım Cemil. İçerim. İçer içer ağlarım.
Bilge!
Gitti Şükrü Bey gitti. Nişanlısı geldi götürdü.
Gitti mi? Aydın mı geldi?
Aydın Aydın. Öpüştüler gittiler. Dışarıda kaldıysan gel bize. Nevalemiz de var.
Teşekkür ederim. Anahtarım var, açarım.
Eh. Sabri Bey.
Hah, yakalandık baykuşa. Efendim?
Bugün 10 Kasım.
Biliyorum.
Saat 9.
O kadar oldu mu ya?
Geçti bile, bekliyorum.
Nereye?
Törene götürüyoruz kızı okula.
Aferin, hadi bakalım.
Geç kalmışsınız.
Apartmanın işi bitiyor mu Cemil abi? Hadi Gül.
Bahane arama, bahane arama. Tembelim desene şuna. Sen de mi gidiyorsun?
Banu da görsün ablasını.
Oh, gezin bakalım, gezin. Apartman sahipsiz kaldı. Yöneticisi yok, kapıcısı yok.
Buyurun, iyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Törene mi?
Törene Türkan Hanım.
Ne güzel. Yönetici geldi Sabri Bey. Beni mi bekliyordunuz?
Hayır efendim, ne münasebet. Hoş geldiniz. Maşallah pazarları da geliyorsunuz demek artık.
Geliyorum, çalışacağım biraz.
Pek güzel efendim, pek güzel.
Hadi Gül.
Bir dakika Cafer. Bir şey lazımsa ben kalayım Türkan abla.
Git canım git. Dönüşte bir uğrarsın.
<laughs>
Durun durun. Atayı anlıyoruz.
Bilmez ki eşek.
Esas duruş.
Tören başladı Sevim. Kalk makinenin başından.
Baba! Baba! Baba sirenler çalıyor, kalkın! Baba!